Herkese merhabalar. Size harika bir tarifle geldim. Çok hafif, lezzetli ve görüntüsüyle muhteşem bir Alman pastası tarifi. Yapılışına geçelim. Oda sıcaklığındaki yüz gram margarinimi kabıma aldım. Üzerine bir yumurta, dört yemek kaşığı toz şeker, yarım pakette kabartma tozunu ilave edip elimle güzelce karıştırıyorum. Ardından iki su bardağı unumu da azar azar ilave ediyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Yumuşak bir hamur elde ettim. Tepsimi yağladım, unladım. Daha sonra hamurumu tepsime güzelce bastırarak her tarafı eşit bir şekilde dağıtıyorum. Hamurumuzun her tarafını çatalla bastırıyoruz ve bu şekilde yirmi dakika buzdolabında dinlenmeye alıyoruz. İç dolgusu için iki adet yumurtamı, bir su bardağı toz şekerimi, bir paket vanilyamı kabıma alıp iyicene çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı sütümü, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı da ilave ediyorum. Ardından bir kilogram süzme yoğurdumu da ilave ediyorum. İyice çırptıktan sonra ayrı bir kapta iki paket vanilyalı pudingimi ilave edip üzerine bir su bardağı sütümü ilave edip karıştırıyorum. Daha sonra bu harcımı iç dolgumun içine koyuyorum. Ve güzelce bütün harcı karıştırıyorum. Hazır. Kabımın içerisine döküyorum. Üzerine ben vişne kullandım. Çekirdeklerini çıkardım. Önceden ısıttım, yüz seksen derecede fırında pişiriyorum. Yaklaşık altmış yetmiş dakika kadar pişti. Kekimi çıkartırken hafif suluydu, sallanıyordu ortası. Bu durumda korkmayın çünkü kekimiz dinlendikçe kıvamına gelecek. Özellikle bir gece buzdolabında dinlendirirseniz daha bir kıvamı yerine oturuyor ve çok lezzetli oluyor. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca videolarıma beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden abone olup beğeni yapan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.